Hero.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi dinlediniz kanka.
Alo, Zürih'ten telefon, Volkan abiyle şahlandım. Kokuyu aldım, kan, iştahlandım. Bu sene rahattayım gibi, istinafta üç dosyadan aklandım. Senin gibi değilim çünkü siren sesi duyup yasaklandım.
Arabanın orada, arabanın orada vur.
Siyah dokuzlu Glock. No face no case, face to face bebek. Adres Bodrum blok. Elhamdülillah yenilgimiz yok. Hasım olma şansınız var, mermiyi yememe şansınız yok. Yazın tatil, kışın katil.
Arabanın orada, arabanın orada vur.
Era yedi Bodrum blok. Fazlasıyla yük var testiste, emin ol gireriz eve sessizce.
Sağda.
İkiye ayrılır insanlar eğer ki bıçağın keskinse. Telsizde ismim, mobesede resmim mevcut değil neden sizce?
Yolda yolda yolda.
Çünkü kanıt, delil ve yaralı bırakmam. Blok arası zikzak tik tak. Kolombiya paslı. Düşürdüm bir asmı. Kombinim Nike Tech, klik lak bang.
Açıl burada açıl. Açıl burada sağdaki burada.
Ayakkabım kanlı. Kara para karlı. Era yedi zanlı. Gözetimdeyim, Era yedi kapon yönetimdeyim. Para yapıyorum ama müzikten değil, anlayacaksın can üretimdeyim. Haftanın iki günü denetimdeyim, kalan beş gün sebebimsin.
Düştü bir.
Suça meyilli bir genetikteyim.
Düşürürüz bunu gel.
Sen benim en kolay hedefimsin.
Beni bekle.
Kızdıysam sıkıntı, ses yok hiç yapmam tıkırtı.
Bas ona bas bas bas.
Tıkır tıkırdı işler, ciroyu topladım kalmaz kırıntı.
Düştü.
Overdose, Era yedi.
Bak dedim dedim dedim.
Ya bu orospu çocuğu yine mi teki kalmış?
Düştü.